Merhaba arkadaşlar. Ahmet Hoca ben. Bugün dersimizde manyetizmaya biraz giriş yapacağız. Mıknatıslara değineceğiz. Sonrasında birazcık da telin manyetik alanına bakacağız. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Kısaca şöyle bir ön bilgi vereyim. Arkadaşlar biliyorsunuz maddeler manyetiklik özelliği bakımından 3 kısma ayrılıyor. Paramanyetik, diamanyetik ve ferromanyetik maddeler. Biz daha çok bu konumuzda ferromanyetik maddelerle ilgileneceğiz. Bunlar biliyorsunuz demir, nikel ve kobalt. Bunlardan demir oksit doğada bulunan doğal bir mıknatıs Fe3O4. Yüzyıllardır bu zaten biliniyordu ve bunlardan pusula özelliği, pusula yapıldı, daha doğrusu pusula özelliği demeyeyim, değil mi? Şimdi doğal bir mıknatısta sayın arkadaşlar biz biliyoruz ki şöyle mıknatıs iki tane N ve S kutuplarından oluşur. Maxwell amca da denklemlerinde bize şöyle der. Der ki doğada tek bir manyetik kutup bulunmaz. Yani her zaman N ve S beraber bulunur. Hiçbir zaman mesela sen bu mıknatısı 2'ye böl, 3'e böl, 4'e böl, 5'e böl, her zaman iki tane kutup olduğunu göreceksin her zaman. Bak şöyle 2'ye böldük. Burası N, burası S oldu. Hatta bunu da tekrar 2'ye böl. Burası N olur, burası S olur. Her zaman ne olacak böyle? Ne kadar bölersen böl her zaman iki kutup olduğunu göreceksin. Şimdi kutuplar arasında sayın arkadaşlar manyetik alan çizgileri vardır. Manyetik alan çizgileri N'den S'ye doğru koşar. Mesela iki tane şöyle mıknatısım olsa manyetik alan çizgilerimiz N'den S'ye doğru. Bakın N'den S'ye doğru, N'den S'ye doğru. Hatta kendi içinde bile N'den S'ye doğrudur. Çünkü şöyle. Bu çizgiler hiçbir zaman kesişmez sayın arkadaşlar. Manyetik alan çizgileri, elektrik alan çizgileri hiçbir zaman kesişmezler. Şimdi genel olarak bize sınavda bunları sorarlar. Bunlarla ilgili birkaç örneğimiz var. Hep beraber bakalım. Şimdi ilk sorumuz der ki yatay düzlemde sabitlenmiş mıknatısların çevresine demir tozları serpildiğinde birbirine yakın kutuplar arasında şekildeki görünüm oluşuyor. KLM kutupları hangisi olamaz? Şimdi bakın Bu kutup çizgiler birbirlerine doğru gitmiyor. Birbirlerini yamultuyorlar. O zaman ben bunları anlıyorum ki bunlar birbirini sevmeyen, iten kutuplar. Kim onlar? Aynı kutup. Mesela ben buraya N dersem burası da N olur. Ondan sonra her zaman iki kutup olduğu için burası S'dir. Burası S'dir. Burasıya bakın, çizgiler birbirlerine doğru gitmişler. Birbirlerini itmemişler. O zaman burası da N olur. Burası da otomatik olarak S olur. O zaman K, L ve M için ne söyleyebilirim? K S'dir. L N'dir. M de S'dir. S, N, S burada var. Bu olabilir. Bunların tersi de olabilir. Çünkü ben rastgele yani N'den başladım. S'den başlasaydım hepsi ters olacaktı. Yani o zaman ne olur? Burası N, burası S, burası da N. N, S, N, N, S, N hangisi? Budur. Bu da olabilir. O zaman N, S, S olamaz. Hangisi olamaz diyor? 1 olamaz sayın arkadaşlar. İkinci sorumuz yine aynı şekilde. Özdeş KLM çubuk mıknatıslarının çevresinde oluşturdukları manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre mıknatısların 1, 2, 3 numaralı kutupların işareti hangisi gibi olabilir? Herhangi birisinden herhangi bir kutup söyleyerek başlayalım. Mesela burası ne olsun? Burası ne? Bunlar birbirini yamulttuğuna göre ay, bir türlü yazamadım. Burada ne olmalı? Ondan sonra bura ne ise burası S'dir her zaman. Çizgiler birbirlerine doğru gittiği için burası da N olacak. O zaman bir ne olabilir? N olabilir, N olabilir, S olabilir, N olabilir. O zaman N, N, S, N öyle bir seçenek var mı? Öyle bir seçenek göremedim. O zaman bir de bunun ters kutuplarını deneyelim. S, S, N, S. Öyle bir şey görüyor muyum? S, S, N, S, E şıkkında görüyorum. Cevabım E seçeneği olur. Şu kalemimi biraz kalınlaştırayım ya gençler. Bu da fazla oldu sanki. Tamam, bu iyidir. Evet, devam ediyorum. Üçüncü soru. Yüksüz iki çubuk yan yana getirildiğinde. Yani niye yüksüz dedi? Dedik yani bu sadece manyetizmayı düşün. Artı eksi yükleri birbirini çekiyor, itiyor gibi düşünme diyor arkadaş. Buna göre yüksüz iki çubuk yan yana getirildiğinde 1, 2 ve 3 durumlarında okla gösterilen yönlerde harekete geçiyorlar. Bunlar birbirlerine doğru harekete geçiyor, birbirlerini çekiyorlar. Bunlar birbirlerini itiyorlar. Bunlar birbirlerini çektiğine göre mesela burası ne, burası S olabilir. Başka mesela burası mıknatıs olur, burası da demir olabilir. Çünkü demir N'de olsa S'de olsa kendine hangi kutup bakarsa baksın mıknatıs onu çeker yani. O zaman birbirlerini ittiğine göre sayın arkadaşlar K ve M kesinlikle mıknatıs.
Bunlar kesinlikle mıknatıs. Burada birbirlerini çekiyorlar. Bunlar mıknatıs mı yoksa ferromanyetik bir madde mi bunlardan bir tanesi, onu bilemeyiz. O yüzden K ve M kesinlikle mıknatıstır. Evet, dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz der ki özdeş XY mıknatısları yatay düzlemde şekildeki gibi sabitlendikten sonra O noktası çevresinde dönebilen bir pusula iğnesi serbest bırakılıyor. Pusula iğnesi aşağıdakilerin hangisi gibi dengede kalabilir? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar elektrik alanda hatırlayın nasıl yapıyorduk? Elektrik alanda bize sorulan noktaya bir tane artı bir yükü bırakıyorduk. Burada da bize sorulan noktaya bir tane N kutbu bırakacağız arkadaşlar. Niye N kutbu? Yani onu sorma. Niyesini bilmiyoruz. Yani öyle kabul edilmiş. Yani elektrik alanı yönü gibi mesela. Onun için oraya bir tane N kutbu bıraktım. Dedim ki N, N'yi iter. Burası da bura N ise otomatik diğer kutupta S olur. S de N'yi çeker. Bu iki manyetik alanın bileşkesi ne taraf olur? Tabii ki ikisinin arasında şu taraf. O zaman pusulamın N ucu bu yönü gösterecek şekilde dengede kalır. O zaman sevgili arkadaşlar manyetik alan yönünde N gösterecek şekilde pusulam dengede kalacak. Bunu sağlayan şekil hangisidir? Tabii ki B seçeneğidir. Cevabım B olur. Beşinci sorumuzda özdeş mıknatıslarla oluşturulan şekildeki düzeneklerde iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2, T3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar mıknatıslar birbirlerini elektriksel kuvvetteki gibi yakınlaştırdıkça daha fazla çekerler. Bu çekim uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bu bilgi müfredatta yok ama siz bunu bilseniz olur. Yani yakınlaştıkça daha fazla çeker. Yani mesela birinci ve buradaki birinci ve ikinci şekillere bakacak olursak ikinci şekilde birbirlerine mıknatıslar daha yakınlar. Aradaki ipteki gerilme daha büyük olur. Ama burada en üstteki ip sayın arkadaşlar T1, T2, T3 ipleri bu mıknatıslar ne şekilde yerleştirilirse yerleştirilsin bunların toplam ağırlığını taşır. O zaman T1 nedir biliyor musunuz? G artı G, bunların ağırlığına G dersem. T2 ne olur otomatik? G artı G. T3 ne olur? G artı G olur. O zaman ne oldu? Bütün iplerdeki gerilmeler birbirlerine eşit oldu.
Evet, geldik elektromıknatısa. Arkadaşlar bu bir elektromıknatıs, yani bir bobin. Bobinin uçlarına bir doğru akım kaynağı bağlandığı zaman bunun uçları arasında bir manyetik alan oluşur. Daha doğrusu manyetik alan oluşur. Şöyle oluşur. Şu bir bobinimiz olsun. Şöyle de bir buna bir üreteç bağlayalım. Şu yönde bir akım geçsin. Akımın yönü ne taraf? Akımın yönü şu tarafa doğru. Şöyle geliyor akım. Buradaki manyetik alan arkadaşlar, bu tür sorularda şöyle bobini avucumuza aldığımız zaman, bobini avucumuza aldığımızda şu dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde avucumuza aldığımız zaman bobini, şu baş parmağımız bize manyetik alanın yönünü söylüyor. O zaman burada sorudaki için bak, akım yönü ne taraf? Akım yönü böyle. Yani şöyle aldığım zaman şu taraf, yani bana göre sağ taraf burada manyetik alanın yönünü söylüyor. Bakın burada şöyle olsa manyetik alan, mesela akım yönü böyle olsa, akım yönü böyle olsa manyetik alanımız bu şekilde olacak. O zaman burası N kutbu olur, burası S kutbu olur. Fakat bize demiş ki elektromıknatısın K ucu N kutbudur. O zaman burada gördüğümüz her şey tam tersine dönecek. O zaman manyetik alanımızın yönü bu tarafa doğru olacak. Dolayısıyla akımımızın yönü de tam tersi yönde olacak. O yüzden akımımızın yönünü tam tersine çeviriyorum. Akımın yönü böyle olacak işte. O zaman şöyle dört parmağı manyetik alanı gösterecek şekilde tuttuğumda ne oldu? Baş parmak manyetik alanı gösterdi. O zaman akım burası. Değil mi? Akım burası. Manyetik alan da böyle. Demek ki akımımız nasıl geliyor? Bir yönünde. Şekilde X, Y nokta arasında bağlanan pil, akım bu şekilde olduğuna göre akım artıdan eksiye koşar biliyorsunuz. Onun için burası artı, burası eksi olmalı. Dolayısıyla X ucu eksi, Y ucu artıdır. Bu doğrudur. M noktasındaki manyetik alan. Şimdi M noktasındaki manyetik alan da tabii ki bu tarafa doğru olmalı. Artı X yönündedir. Hayır, eksi X yönündedir. Devreden geçen akım bir yönündedir. Evet, devreden geçen akım bir yönündedir. Cevabımız C şıkkı olur. Evet. Şekil 1, 2, 2 özdeş elektromıknatıslar, özdeş piller şekildeki gibi bağlanmış. Kutupların cinsini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar hemen ben akım yönlerini yazayım. Bakınız. Akım artıdan eksiye koşar. O zaman şöyle oldu, şöyle oldu, şöyle oldu, şöyle oldu. Burada akım yine artıdan eksiye koşar. Akımımız böyle.
Bu şekilde. Akım artıdan eksiye koşar. Şu şekilde. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Şimdi arkadaşlar K için başlayalım. Şöyle şu akım yönünde bobini tuttuğumuz zaman şu baş parmağımız yukarı doğru geliyor. Buradaki manyetik alan yukarı doğru. Burada yine aynı şekilde dört parmağımız akım yönünü gösterdiğinde bu taraf bize manyetik alanı. Ondan sonra burada aynı şekilde dört parmağımız akım yönünü gösterecek şekilde bakın şöyle tuttuğumuz zaman bu taraf manyetik alanı gösterecek. O zaman bu ok çizdiğim yerler dışa doğru manyetik alan, yani N kutbudur. Yani burası N'dir, burası S'dir. Burası N'dir, burası S'dir. Burası N'dir, burası S'dir. O zaman N kutbu olan uçlar kimdir? N kutbu olan uç K'dir. Başka N kutbu olan M'dir. Başka R'dir. O zaman diğerleri de L, P, T'de tabii ki diğer kutuplardır. Onun için cevabım E seçeneği olur. 8. soru arkadaşlar. Elektromıknatıslar var. Elektromıknatıs burada küçük demir parçalarını çekiyor. Acaba hangi demir parçası daha fazladır? Yani hangisinin elektromıknatıslı kuvveti büyüktür demek istiyor arkadaş. Soru bize bunu söylüyor. O zaman elektromıknatısın gücü neye bağlı? Ona bakalım. Manyetik alanımıza bağlı. Manyetik alanım neye bağlı? Manyetik alanım arkadaşlar 4K Pi I N bölü L. N neydi? Sarım sayısı. Sarım sayısı. L neydi? Şu mesafe. Sarımlar arasındaki mesafe. Burası da L'ydi. Şimdi buradan arkadaşlar akımla doğru orantılı olduğunu görüyorum. Bakınız hepsinin N'leri L'leri aynı. Akımla doğru orantılı olduğu için burada iki tane üreteç var. O zaman burasının akımı 2. Burada bir üreteç var. Burasının akımı 1. Burada 3 üreteç var. Burasının akımı 3. Dolayısıyla en büyüğü Z'dir. Z'dir. Ondan sonra X'tir. Ondan sonra Y'dir. Z, X, Y, Z, X, Y neredesin? Z, X, Y buradasın. C şıkkı olur cevabımız.
Özdeş X, Y çubukları, çubuk mıknatısları ve K elektromıknatısı şekildeki konumda tutuluyor. X, Y mıknatısları ve K elektromıknatısı aynı anda serbest bırakılırsa hangileri artı X yönünde harekete geçer? O zaman elektromıknatısın ben burada alanını özür dilerim. Manyetik alan yönünü bulayım. Akım önce böyle, böyle, şu şekilde, şu şekilde akım böyle. Şimdi o zaman şöyle dört parmağım akım yönünü gösterecek şekilde şu şekilde tuttuğumda şu taraf bana göre sol taraf manyetik alan yönünü söylüyor. O zaman manyetik alanımız bu yönde. Yani burası o zaman N kutbu, burası S kutbu. O zaman S N'yi çeker. Bu mıknatıs bu tarafa hareket eder. N N'yi iter. Bu mıknatıs bu tarafa hareket eder. O zaman ne söylüyor? Hangileri artı X yönünde harekete geçer diyor. Artı X yönünde harekete geçecek olan kim? Şimdi bu Y'yi eksi X yönüne kuvvet uygulattık. X'e eksi X yönüne kuvvet uygulandı. Peki ortadaki elektromıknatısa etki eden kuvvet ne tarafa? Sağ tarafa doğru. Çünkü X iter, Y çeker. Onun için bu sağ tarafa doğru hareket eder. Yani artı X yönüne hareket eder. Artı X yönüne hareket edecek olan sadece K'dir. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, geldik içinden akım geçen telin manyetik alanına. Sayın arkadaşlar, şimdi biz biliyoruz ki bir tel çevresinde bir manyetik alan oluşturur. Tabi akım şöyle sabit bu örnek için. Bu telin çevresinde sayın arkadaşlar şu şekilde dolanan bir manyetik alanımız var. Bu manyetik alanımızın büyüklüğü telden geçen akıma ve şuradaki K sabitine bağlıdır. Bunlara doğru orantılıdır. Aradaki uzaklık da ters orantılıdır. Şimdi manyetik alan yönü şu şekilde yine sağ el kuralıyla bulunuyor. Şimdi şurada bana bakarsanız şu baş parmağımız akım yönünü gösterdiğinde şu dört parmağın dönüş yönü bize manyetik alan çizgilerinin dönüş yönünü söyler. Yani bu şekilde bu telin çevresinde şu şekilde halkalar şeklinde manyetik alan çizgileri var. Bu manyetik alan çizgileri arkadaşlar dediğim gibi akımla doğru orantılı, uzaklıkta ters orantılı. Mesela akımımız bu tarafa doğru olsa bu telin aşağısında yani sağında manyetik alan çizgileri içeri doğru, sol tarafında da dışarı doğrudur. Burada da dışarı doğru.
Şimdi bu kısa ön bilgiden sonra geldik sorumuza. Birbirine paralel sonsuz uzunluktaki tellerden şekildeki gibi 2i ve 3i akımları geçmektedir. Buna göre KL noktalarında oluşan bileşke manyetik alan şiddetlerinin oranı nedir? Şimdi K noktası bu 2i'nin sağ tarafı oluyor. Dolayısıyla burada oluşturduğu manyetik alan iç. Şöyle. 2i'nin oluşturduğu manyetik alan. 3i'nin oluşturduğu manyetik alan, bakınız bu tarafa doğru bunun da sağı oldu. O zaman burası da iç. Bu da 3i'nin manyetik alanı. Şimdi K ve L noktaları için manyetik alanların yönü aynı. O yüzden toplayacağım. O zaman yazıyorum. K'deki manyetik alan eşittir 2K 2i bölü D artı 2K 3i bölü 2D. Buradan şu 2D'ler sadeleşir. 2'ler sadeleşir. O zaman BK ne oldu? 4KI, 3KI burada 7KI bölü D. Peki L'deki manyetik alanımız ne oldu? Bir de L'dekini yazalım. L'deki manyetik alanımız 2K 2i bölü 2D, aradaki mesafe 2D. Bakın. Artı 2K 3i bölü D kadar. Buradan şu ikiler sadeleşirse BL ne yaptı? 6 burada, 2 de burada 8. 8K I bölü D yaptı. Dolayısıyla 7K I bölü D, 8K I bölü D birbirine oranı olur? 7 bölü 8 olur. 5 şıkkı olur cevabımız. 11. soruda paralel ve sonsuz uzunluktaki KLM telleri şekilde verilmiştir. P noktasındaki bileşke manyetik alan 0 olduğuna göre M telinden hangi yönde ne kadar akım geçmektedir? Şimdi I akım geçen tel için düşündüğümde burası sağ tarafı içi olur. Onun için ben buraya çarpı yaparım. İ'nin manyetik alanı böyle. 2i'nin manyetik alanı burada çarpıdır. Burası da 2i'nin manyetik alanı. Şimdi o zaman bu ikisinin toplamının sıfır olabilmesi için bundan geçen manyetik, bunun oluşturduğu manyetik alanda ne olmalı? Nokta olmalı. O zaman benim aradığım manyetik alan nokta. O zaman bu M telinden bu tarafta bir manyetik alan nokta olması için ne olması lazım? Bir yönde akım geçmesi lazım. O zaman iki yöndeki seçenekleri eledim. Şimdi o zaman sıfır olması için ben buradan formülü uygulayayım. I için 2K I bölü D artı 2K 2I bölü D Eşit olmalı. Ya da daha doğrusu şöyle yapalım. Bunu tekrar yazayım ben. Şöyle tekrar gelsin. Bunu tekrar yazayım. Eksi diyelim. 2K IM bölü aradaki mesafe 4D yapıyor. 4D eşittir 0 olmalı. Buradan şu 2K'lar sadeleşsin. Buradan D'ler de sadeleşsin. O zaman I artı 2I eşit olmalı IM bölü 4. Buradan 3I eşittir IM bölü 4 olmalı. IM buradan 12I çıkmalı. Ne yönde? Bir yönde demiştik. Bir yönde 12 C şıkkı olur cevabımız. 12. soruda sayfa düzlemine dik sonsuz uzunluktaki tellerden geçen I1 ve I2 akımlarının O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan şiddeti B'dir. Buna göre I1 bölü I2 oranı nedir? Şimdi önce I1 için bakacak olursam, sayın arkadaşlar bunlar çok karışıyor. Bunlara çok dikkat. I1 için şöyle bir şey yapıyorum ben. Şöyle bir çember çiziyorum. Şöyle bir çember. Burada da bu çembere teğet bir manyetik alan oluşturuyorum. Bu birincinin manyetik alanı. Sonra ikincinin manyetik alanı da şuraya bir yine bir çember ve buna teğet. Bu da ikincinin B2'nin manyetik alanı. Şimdi B1 bunu bileşenlerine ayırırsam B1'in bir birim olması lazım. O zaman bunu şöyle düzgünce yazayım. B1'in bir birim olması lazım. 1 birim. B2'nin de 2 birim olması lazım. O zaman onu da şöyle düzgünce yazayım. Şöyle yazayım. Bunun da 2 birim olması lazım. B2. Buradan şimdi artık formülümü uygulayabilirim. O zaman diyorum ki B1 eşittir 2 birim. O da eşittir 1 birim, özür dilerim. Şöyle 1 birim olacak. O da eşittir 2K I1 bölü aradaki mesafe 2. Ondan sonra B2 eşittir 2 birim. O da eşittir 2K I2 bölü aradaki mesafe 3. Buradan şimdi taraf tarafa oranlayacağım. B1 bölü B2 eşittir 1 bölü 2. O da eşittir. Şu 2K'lar sadeleşsin. I1 bölü 2 bölü I2 bölü 3. Ondan sonra buradan biraz matematik yapacağız. 1 bölü 2 eşittir I1 bölü 2 çarpı 3 bölü I2. Buradan bunlar bunlar sadeleşir. 1 bölü 3 eşittir I1 bölü I2 olur. Buradan cevabımız B seçeneği olur. Aralarında D kadar uzaklık bulunan sonsuz uzunluktaki paralel tellerden 3i ve 2i akımları aynı yönlü geçerken bileşke manyetik alan K'de zıt yönlü geçerlerse L'de 0 olmaktadır. Şimdi o zaman buradaki ben şuraya x diyeyim. O zaman burası da d eksi x olsun. Bunlar aynı yönde akım geçsinler. Ondan sonra K'de bunlar manyetik alanlarını eşitleyelim. O zaman 3i bölü x eşit olmalı 2i bölü d eksi x. 2k'lar da var, onları yazmadım. Onlar zaten sabittir. Bunları sadeleştirdim. 3d eksi 3x eşittir 2x oldu. 3d eşittir 5x. Buradan x eşittir 3d bölü 5 oldu. O zaman şu mesafe ne oluyor? 2d bölü 5 oluyor. Şimdi geldim ikinci kısma. Şuraya da y dedim ben. O zaman buradaki manyetik alanı sıfırlamak için ne yazıyorum? 2k 2i bölü y eşit olmalı 2k 3i bölü d artı y. 2k'lar sadeleşti. İ'ler sadeleşti. Şuradan iki içler dışlar çarpımı 2d artı 2 tane y eşittir 3 tane y. O zaman 2d eşittir y çıkar. O zaman bu ifade neymiş? 2d çıkıyormuş. O zaman KL arası uzaklık 2d bölü 5 artı 2d. Bu da ne çıkıyor? 10, 12 bölü değil mi? 12d bölü 5 olacak. Cevabımız 5 şıkkı olacak. Evet. Şimdi son sorumuz arkadaşlar. Çember şeklindeki bir telimiz var ve düz tellerimiz var. Çember şeklindeki tel için manyetik alan formülümüzde sadece şöyle pi kadarlık bir fark var.
Diğer kısımlar tamamen aynı. 2K I bölü D yerine 2K Pi I bölü D geliyor. Şimdi O noktası için bileşke manyetik alanı yazıyorum. Öncelikle K'nin manyetik alanı, O noktadaki manyetik alanı sayfanın içine doğru çarpı. M'nin manyetik alanı sayfanın dışına doğru nokta. Ondan sonra L'nin manyetik alanı, bakın teli işte akım yönünde dört parmağımı tuttuğum zaman parmağım içe doğru, baş parmak. O yüzden ne oluyor? İçe doğru çarpı. O zaman K ile L'yi toplayacağım. M'den çıkaracağım. O zaman yazıyorum. K telinin O noktası oluşturduğu manyetik alan K eşittir 2K I bölü R. Bu B'ye eşitmiş. O zaman burası B'ye eşit. Peki M'nin oluşturduğu manyetik alan 2K 3I bölü R. Bu da ne yapar? 3B yapar. Ama nedir? Eksidir. Çünkü yönü ters. Peki L'nin manyetik alanı, o zaman L'nin manyetik alanını da şöyle yazalım. Burası B, M. Peki B, K, B, L nedir? 2K Pi, Pi neydi? 3 çarpı 2i bölü R. Şimdi buradan 2K'lar 6i bölü R yapar bu. Tabi başında 2K var. O zaman bu ne kadar yapar? 6B yapar. O zaman burası da ne yaptı? 6B yaptı. Eğer bir işlem hatası yapmamış isem arkadaşlar O noktasındaki manyetik alan bileşkemiz toplam 6B artı B eksi 3B olacak. Buradan da 7 eksi 3 4B yani B seçeneği olacak. Böylelikle bir yayınımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Manyetizmadan soru çözümleriyle devam edeceğiz. Tellerin birbirine uyguladığı kuvvet, bir yüke etkiyen kuvvet ve indüksiyon diye soru çözümlerimiz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.